Merhaba canlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine şöyle ben orta boy diyeyim. Orta boydan azıcık büyük diyeyim. 3 tane soğan doğradım. Şöyle içine de 5-6 dilim de sarımsak doğrayacağım. Ne yemeği yapıyoruz bugün? Yemek demeyelim de kıyma kavuracağız diyelim. Benimkiler öyle seviyorlar. Yemek seçiyorlar. Çok seçtikleri için ne koyacağım bazen inan şaşırıyorum. Yine bunu böyle arada bir yiyorlar. 5-6 diş sarımsak doğruyorum. Ay başına gideceğim köye 5-6 günlüğüne. Bakalım o zaman kim yapıp da yiyecek. Ne yiyecekler bakalım, merak ediyorum. Her biri yemek seçiyor. Bakalım ablaları ne yap verecek bunlara. Çalışıyor zaten ablaları. O da kara kara düşünüyor çocuk bebeğe kim bakacak diye. Bugün 24 dönüyor. 24'te bugün kızım. O da çok hastalanmış. Yoğun bakım çok soğuk oluyor. Soğuk olduğundan hastalanmış. Arız, burun, selle, çumuk gidiyor. Öyle gitti 24'e yine. Mecbur gitmek zorunda, çalışıyor şimdi. Ha dedim, o benim iki sokak aşağısında oturuyor. Dedim üstümden ev boşandı buradan. Dedim ki orayı tutayım çocuklar dedim, hem kışın soğukta gelmesin. Hem akşam gidiyor sabah geliyor. Dedim burayı tutuvereyim ona çocuk dedim, en azından dedim, hani üşümez. Buradan ben çıkarım yukarı. Yukarıdan aşağı ineceğiz dedim. Hani çocuk dışarı çıkmamış olur. Hastalanmamış olur diye düşündüm. Benim düşündüğüm gibi olmadı maalesef. Dedim ki hadi dedim 14-15'e verirse kiraya dedim tutarız. İlk dedim hani ikisi çalışıyor az çok ben de destek olurum. Ama yok. 30 milyardan açtılar kapıyı. 30 milyara kiraya vermişler yukarısını. Düşün yani 30 milyar. Onu da emlakçı. Demiş ki buralarda evler çok pahalı. 30 milyar eder senin evin. Böyle bir şey olabilir mi ya? 30 milyar bir ev kira verilir mi? İnan verilmez ya. Neyse ezan okusun öyle konuşalım. Evet şöyle biberlerimden kapya biberim kattım bir tane. Biraz da yeşil biber. Şöyle bunları böyle bir azıcık bir kavuracağım.
Ya az koydum biraz kıymayım yağlı diye. Öyle işte dostlar. Yani emlakçılar araya giriyor. Senin kiran şu yapar, bu yapar diyor. Söylüyorlar. Kendileri de bir kira parası alıyorlar. Hak mı bu kira parası almak ya bu kadar? Yani emlakçıların da alması hak mı bir kirayı? Kazanmadan otururken bir evi gösteriyorsun. Diyorsun ki bir komisyonda ben alıyorum. Yani bir ev kirası da ben alıyorum. 30 milyar kira verecek. 30 milyar emlakçıya verecek. 30 milyar da depozito verecek. Al sana bir ev geldi mi sana 100 milyara. Peki sonuç ne? Yani bu kadar olmaması gerekir bir kira alan asgari ücret, çocuklarımız asgari ücret. Benim kızım özel hastanede çalışıyor damadım ama asgari ücret alıyor. Yani bir üstü vermiyor özel hastaneler çocuklara, yani fazla para vermiyor. Demek yani ben senin ailen şu gece gündüz çalışıyorlar ama aldıkları asgari ücret. Yani yemeden içmeden iki çocuğun kira, iki çocuğun kazandığı paranın birininki hepten gidiyor, birinin de yarısı gidiyor yani düşün. Bu kadar olmaması gerekiyor. Bu kadar kiraların artmaması gerekiyor. Buna da yani bizim büyüklerimiz bir çare bulması gerekiyor. Ya az geldi aşağı yağ koydum. Yazık günah yani. Millet evine mi ekmek getirecek, kira mı verecek? Ben anlamadım gittim. Ha şimdiki oturduğu kira ev sahibi çok iyi. Allah razı olsun yani ev sahibi, kızımın şu andaki oturduğu ev sahibi iyi ama binası çok eski. 40 senelik bina. Belki de daha fazla. O yüzden dedim hani hem dedim çocuk hastalanmaz dedim hani ben çıkarım, o benim yukarıdan aşağı indirirler aşağıya, ben burada bakarım ama yok. Öyle deyince kaldı, tutamadık maalesef. Yani tutmanın imkanı yok. Çocukların kazandığı paranın hepsini oraya verme lazım ki bunların hiç yememeleri lazım. Yani bırak elektriği suyunu bırak en azından. Hiç yemeden kiralarını hep oraya vermeleri lazım. Bugün de böyle bir konuşmak istedim arkadaşlar. Kusura bakmayın başınızı ağrıttım ama yani kiracıları da düşünmek lazım. Yazık günah yani. Onları da düşüneceksin. Yani çocuklarımız bir şeyler istiyor, alamıyorsun, edemiyorsun. Yani Allah'a çok şükür iyi kötü kafamızı sokacak bir evimiz var ama çocuklarımın da olsaydı, yani kızımın birinin var, birininki yok işte. Geç onun da olsaydı o, olmadı. Olmadı yani. Allah Rabbim inşallah gönlümüze göre bir verir de bir yerlerden inşallah alabiliriz yani. Ne yapalım? Kurban oldum Allah'ım, kimi biz destek olacağız, kimi kaynanası gibi destek olacak. Böylece çocuklarımıza bakacağız. Başka çaremiz yok.
Bu böyle biraz kavrulsun. O kıymasını ekleyeceğim sonra. Şöyle kıymam var. Kıymamı da attım içine. Ben önce soğanı kavuruyorum. Biberini falan kavuruyorum. Ondan sonra kıymasını koyuyorum ki soğanlar diri kalıyor. Diri kalınca da benimkiler yemiyor. O yüzden ben önce soğanı kavuruyorum. Öyle daha güzel oluyor. Yavrum kalktın mı sen? Hey, baba istiyor. Su istiyor, benim oğluma su verin. Dayısı. Su ver benim oğluma sen. Anneannesinin balısına. Evet aşkım, uyutmuştum, uyandı. Zorla uyutuyorum, zorla. Hiç çocukluğundan, bebekliğinden bu yana uykuyu sevmiyor. Şöyle tam dolu bir kaşık ye. Karabiber attım.
Gel gidelim. Aziz.
Pul biber atıyorum içine. Beyin fazla acı yiyemiyor. Sonra açabilsem tabii ağzını. Bu aralarda ellerim açmıyor herhalde. Aç oğlum ya. Işım ağzını sanki bak. Karabiber de burnuma gitti. Şöyle dolu bir kaşık kırmızı toz biber attım. Çok az şöyle nane attım. Kekik atacağım şimdi içine. Tatlı bir aroma veriyor çünkü. Bir de kekik atayım içine.
En azından kıyma kokusunu alıyor kekik. Biraz iri kekiklerim. Çok az atıyorum yani, çok böyle koku olmasın diye. Şöyle. Bak, tenceremin altında kısayım. Heh. Şöyle. Şöyle kavrulurken ben onu azıcık da tereyağı atacağım içine. Geçim çok zorlaştı artık. Çok aşırı derece zorlaştı. Domatesimin bir parçasını doğradım. Bir parçasını da daha doğramadan içine attım. Bir tane domates doğruyorum içine. İnsan ne olsa ye doyar. Soğan ekmek de yese doyar. Ben hiç aramam. Bana yeşillik olsun yeter. Ekmeğin arasına kor yerim. Çok onu bunu arayan bir insan değilim. Bazen diyorum damat, büyük damat, oğlum diyorum, ihtiyarınca siz beni besleyemezsiniz. Ben çok yemek yiyorum. Gülüyorlar bana. Hiç aramam. Hiç.
Şöyle kavrulacak güzel. İçine ben acıktım vardı bilmiyorum. Azıcık bunu hafif şöyle bir kavuracağım. Şöyle bu bir kavrulsun. Salçasını katarken görüşürüz. Salçasını da ekleme yapayım şöyle. Bir de makarna pişirelim yanına. Tamam. Çorba yapar mıyım bilmiyorum ama düşünüyorum yani onda. Çocuk var çünkü, o yüzden yapabilirim. Salçayı kendim yapmıştım. El yapımı. Alabilsem cumartesi yine bak. Yine yapacağım, bakalım yapabiliyor muyum? Deneyeceğim yine yapmaya. Şöyle su ekleyeceğim ben bunu. Şöyle küçük tabakla bir tabak su ekledim. Bakacağım, ona göre daha ekleyeceğim yani. Bildiğim bir yemek gibi azıcık sulu oluyor. Sulu yapıyorum ben bunu. Şöyle. Bunu yiyor benimkiler, böyle seviyorlar. Tamam. Bu böyle kaynayacak. Kaynadıktan sonra ağzını kapatacağım. Kaynasın. Yemeğim pişti. Bugünkü yemeğim de böyle olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Bana destek vermeyi unutmayın. Bir like, bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz.